Hani adamın birisi varmış ya, yalan dünya mevzusu. Adamın birisi derenin kenarında, başında bir çan, sırtında bir yayık, elinde bir örgü, sürekli konuşuyormuş. Oradan geçen birisi görmüş, ya demiş sen burada ne yapıyorsun? Demiş ya yukarıki caminin halıları kirlendi, onları yıkıyorum. Ben yalnız ve garip bir adamım. Hocanın, hocanın belki e, imana gelir de bana üç beş kuruş verir. Yalan dünya geçinir gideriz. Peki demiş sırtındaki yayık ne? Ya demiş burada tepinirken boşa tepinmeyeyim. Sırtımda yayık var. Dursun emminin e, yağlarını yayıyorum. Belki bana bir evlek yağ verir de yalan dünya geçinir gideriz demiş. E peki başındaki çan ne? Ya demiş burada hazır tepiniyorum. Yandaki tarlada bizim Fırat emminin buğdayları var. Kargalar kaçıyor. Oradan belki buğdayları iyi olur da bize şöyle az bir buğday verir. Yalan dünya geçinir gideriz demiş. Peki demiş elindeki ne? Demiş ya hazır burada boş duruyorum. Ee, bizim Hatice annenin oğlu askere gitti. Benim de elimden böyle şeyler gelir. Ona patik örüyorum. Belki demiş üç beş kuruş verir de yalan dünya geçinir gideriz. Peki demiş deminden beri yalnız başına ne konuşuyorsun burada? Ya demiş bizim yukarıki mahallede cenaze oldu. Bugün kırkı var. Ona Yasin okuyorum. Hazır da aklımdayken belki üç beş kuruş verir, verir de yalan dünya geçinir gideriz. Adam bakmış bakmış. Allah'tan bu dünya yalan dünya. Bir de baki dünya olsaydı ne yapardık? Şimdi arkadaşlar. Hani siz hadisler, ayetleri ezberliyorsunuz ya. Şurada hadisleri, ayetleri ezberlerken hani hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için yarın ölecekmiş gibi ayeti çalışmak gerekir değil mi? Bunu hepiniz söylüyorsunuz. Biz şeyi çok iyi anladık. Bugün ölmeyecekmiş gibi dünya için kısmında sorun yok. Hepimiz maşallah kasalarımızı, keselerimizi doldurmak için mücadeleye devam ediyoruz. Ama bir de bu işin yarını var. O yarınla ilgili bazı problemler yaşıyoruz işte. Ben hamd ediyorum, şükrediyorum ki sizin gibi pırıl pırıl gençler yarınları için mücadele ediyorlar. Aslında bugün öğrendiğiniz o güzel şeyleri yarın için bir temel atıyorsunuz. Şimdi hiçbir bina, hiçbir bina tek bir tuğlayla olmaz. Önce bir tuğla koyarsın, sonra başka bir tuğla koyarsın, sonra hanımefendiler rica etsem öne gelir misiniz? Ayağa gelin birazcık. Ee, bir tuğla koyarsın, üzerine bir tuğla daha koyarsın ve o tuğlalar zamanla, zamanla ne olur? Bir binaya dönüşür. İşte bizim bugün yapmaya çalıştığımız şey, sizlerin ve eğiticilerin yapmaya çalıştığı şey bu tuğlaları koymak. Aa, tabii bu tuğlaları koyarsak, yamuk koyarsak ne olur? O binanın inşasında yarın öbür gün büyük sorunlar yaşarız demektir.